Merhaba Fenerbahçe taraftarı. Bugün sizi heyecanlandıracak büyük bir haberimiz var. Mourinho'nun bir sonraki büyük karşılaşma için takımı nasıl kuracağını öğrenmek ister misiniz? O zaman hemen kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın, çünkü bu patlayıcı kadro hakkında hiçbir detayı kaçırmak istemeyeceksiniz. Kaptanlarımız geri dönüyor ve değişiklikler sahayı sallayacak. Avrupa zaferine giden bu yolda hep birlikte yürüyoruz, değil mi? Videonun sonuna kadar bizimle kalın ve beğenmeyi unutmayın. UEFA Avrupa Ligi'nde Saint Gilloise karşısında rotasyona giden teknik direktör Jose Mourinho, şimdi tüm gücüyle geri dönme zamanı olduğunu düşünüyor. Antalyaspor maçında kaptanlarımız Dusan Tadic ve Edin Dzeko'nun ilk on birde yer alması bekleniyor. Mourinho, turnuva boyunca stratejik ayarlamalar yaparken, bu liderlerin dönüşüyle Fenerbahçe'yi zafere taşıyacağına inanıyor. Ayrıca sol kanatta Allan Saint-Maximin'in yer alacak, orta sahada ise Fred ve Sebastian Szymanski ikilisine Sofyan Amrabat'ın eşlik etmesi yüksek ihtimal. Bu orta saha hattı, oyunu domine etmek için sahada olacak. Ve sizi daha da heyecanlandırmak için Fenerbahçe'nin olası ilk on birine bir göz atalım. Livakovic, Mert, Becao, Çağlar, Oosterwolde, Fred, Amrabat, Tadic, Szymanski, Saint-Maximin, Dzeko. Yıldızlarla dolu bu kadro, sahada parlamaya ve bir galibiyet daha getirmeye hazır. Hemen şimdi kanalımıza abone olun, beğen butonuna basmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Ayrıca diğer videolarımızı izleyerek sevgili Fenerbahçe'miz hakkında her şeyi öğrenin.